KitapSaati programında bugün sizlere PLURAL Yayınları tarafından yayımlanan Muhammed Hamîdullah adlı kitabı tanıtacağız. Muhammed Hamîdullah kitabı PLURAL Yayın Evi'nin Önden Gidenler serisinin bir bölümü. Çok yönlü bir İslam alimi olan Muhammed Hamidullah'ın hayatını, eserlerini, İslami ilimlerdeki yetkinliğini ve ortaya koyduğu yaklaşımları ele alan kitabın yazarı Doktor Öğretim Üyesi Kamil Yaşaroğlu. Sizleri yazarın Muhammed Hamîdullah kitabı üzerine yaptığımız sohbetimizle baş başa bırakıyoruz.
Muhammed Hamîdullah günümüzde Hindistan sınırları içerisinde yer alan bin dokuz yüz sekiz yılında dünyaya geldi kendisi. Şu anda Hindistan sınırları içerisinde yer alıyor doğduğu bölge. Tabii o dönemde henüz Hindistan özgür bir ülke, yani Pakistan ve Hindistan iki ayrı ülke olarak yoktu ve Hint alt kıtası olarak isimlendirilmekteydi bu bölge. Haydarabad Nizamlığı ismindeki bir devletin hakimiyeti altındaydı. Dekken isimli bir şehirde dünyaya geldi bin dokuz yüz sekiz yılında. Kendisi e, alim bir aileden geliyor. E, gerek babası gerek dedesi e, İslami ilimlerde bilgi sahibi ve bu konularda eğitim vermiş e, kişiler. Muhammed Hamîdullah da böyle bir ailede dünyaya geldi ve ilk eğitimini babasından aldı. Daha sonra hukuk eğitimi aldı Muhammed Hamîdullah. Fakat bunun yanında da İslam ilimlerde birikimini devam ettirdi. E, hukuk eğitimini aldıktan sonra özellikle mezuniyetinin sonların, mezuniyetine yaklaşan dönemlerde e, kendisine o dönemde üniversitedeki hocalarından birisinin tavsiye etmesiyle e, İslam Milletler Hukuku ya da uluslararası hukuk diyebileceğimiz alanda e, biraz daha kendisini geliştirmek istedi. Ve bu konuda bir bitirme tezi aldı. Daha sonra değişik İslam ülkelerine, o dönemde İslam coğrafyasının değişik bölgelerine seyahatlerde bulundu, araştırmalarda yap, araştırmalar yaptı, kütüphane çalışmalarında bulundu. Hatta bu arada bin dokuz yüz otuzlu yıllarda İstanbul'a geldiğini de biliyoruz. Bu çalışmasını tamamladıktan sonra, bu bitirme tezini verdikten sonra Muhammed Hamidullah'ın daha sonra bir Almanya dönemi var. Doktora yapmak üzere Almanya'ya gönderildi. Orada tabii doktorasını Almanca olarak hazırladı. Almancayı öğrendi. Zaten bulunduğu bölge itibariyle baktığımızda o dönem İngiliz hakimiyeti söz konusu olduğu için o bölgede E, İngilizcenin yaygın olarak kullanıldığını biliyoruz. E, İslami ilimler eğitimi aldığı için Arapça eğitiminin de e, yeteri kadar Muhammed Hamîdullah tarafından alındığını biliyoruz. E, bunun yanında yine o bölgenin kültürel yapısı açısından baktığımızda Farsça eğitimi de zaten verilmekteydi. Yani kendisi ana dili olan Urduca'nın dışında Farsçayı, Arapçayı ve İngilizceyi rahatlıkla kullanabiliyordu. E, bu arada tabii Almanya'ya gidince oradaki eğitimi içinde Almancayı öğrendi ve e, doktora tezini orada hazırladı. İlk, ilk dönem İslam diplomasisi, e, daha doğrusu e, İslam Milletler Hukuku üzerine bir doktora tezi hazırladı. E, bunu takiben de Fransa'da e, bir başka çalışma yaptı. O da e, ilk dönem İslam diplomasisi hakkında, yani özellikle Hazreti Peygamber'in e, diğer e, ülkelerle ilişkileri anlamında yapmış olduğu çalışmaları inceleyen bir e, konu idi bu çalıştığı tez konusu. Bu iki e, çalışmayı bitirdikten sonra e, kendisi bir süre ülkesinde öğretim üyeliği yaptı. E, ve orada e, bu çalışmalarını, bu hocalık, yani üniversitelerdeki öğretim üyeliği çalışmalarını devam ettirdikten sonra da tekrar bir e, görev gereği yurt dışına çıktı. Fakat o sırada bulunduğu, yani kendisinin vatandaşı e, olduğu Haydarabad Nizamlığı e, Hindistan tarafından işgal edilince kendisi e, vatandaşlığını kaybetmiş duruma düştü. Aslında kendisi Haydarabad Nizamlığı'nın bağımsız bir ülke olarak devam etmesi yönünde gayretler sarf etmişti, çaba göstermişti. Hatta bu konudaki heyetlere de kendisi katılmıştı. Fakat e, topraklar işgal edilince e, Hindistan vatandaşı e, olma gibi, yani kendisi tekrar ülkeye dönemedi ve e, Fransa'da Paris'te ondan sonraki hayatını devam ettirdi.
Yazar Kamil Yaşaroğlu, Muhammed Hamidullah'ın Fransa'da ve Türkiye'de verdiği dini eğitimlerden ve konferanslarından bahsediyor.
E, Muhammed Hamidullah'ın Fransa'da yaşamış olduğu döneme baktığımızda oldukça, oldukça uzun bir süreç geçirdiğini görüyoruz. Kendisi e, oradaki e, Fransa'daki Milli Araştırmalar Merkezi'nin bir görevlisi olarak, e, orada kadrolu bir personel olarak çalışmalarına devam etti. Daha sonra e, aynı zamanda Fransa Merkez e, Camii'ndeki e, sohbetleriyle de Müslümanlara orada e, dini bilgiler verdi. Hatta kendisine e, İslam konusunda bilgi almak için gelen e, gayrimüslimlere de, yani Fransız vatandaşı olsun ya da olmasın, e, İslam konularında bilgi sahibi olmak isteyen gayrimüslimlere de bu konularda bilgiler verdi. E, tabii o dönemde Türkiye'den gitmiş olan bazı araştırmacılar var, doktora öğrencileri var Fransa'da bulunan. Onlarla da irtibat e, kurdu. Onlar e, ziyaret ettiler Muhammed Hamidullah'ı.
E, mesela bunlar içerisinde e, İhsan Süreyya Sırma'yı zikredebiliriz. E, Muhammed Hamidullah'la ilgili daha sonra bir eseri de yayınlanmıştır. Bu arada Muhammed Hamidullah'ın zaman zaman Türkiye'ye gelip Türkiye'de e, dersler verdiğini de biliyoruz. Özellikle bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren kendisi Türkiye'ye gelmiş. Türkiye'de e, özellikle bu İslami alanda eğitim gören kişilere İstanbul'da İstanbul Üniversitesi'ne bağlı İslam Tetkikleri Enstitüsü var. Orada e, konferanslar vermiş ve bu vermiş olduğu konferanslar zaman zaman Arapçadan Türkçe'ye çevrilmiş, zaman zaman Fransızcadan Türkçe'ye çevrilmiş ve e, aslında o dönemin şartlarında baktığımızda oldukça e, yani önemli bir boşluğu doldurmuş Muhammed Hamidullah bu konferansları. E, kendisi daha sonra bir süre Erzurum'da İlahiyat Fakültesi'nde, o dönemde İslam İlimler Fakültesi'nde hocalık yapmış. Bunun dışında yine Konya'da, Kayseri'de zaman zaman konferanslar verdiğini biliyoruz o dönemde. Tabii bu gelişleri Muhammed Hamidullah'ın dönemlik olmuş. Yani Türkiye'ye geldiğinde böyle birkaç sene hiç Türkiye'den ayrılmadan uzun zaman kalma şeklinde değil de daha çok dönemlik olarak gelmiş. Sonra bir süre Fransa'ya gitmiş. Burada aslında güzel bir çevre edinmiş Türkiye'de ve kendisine soru soran akademisyenlerin sorularına cevaplar vermiş. Bu arada Türkçeyi de öğrenmeye başlamış. Yani akademik anlamda bir Türkçe kitap yazacak kadar olmasa bile kendi derdini anlatabilecek kadar Türkçe'ye de vakıf olmuş. Hatta kendisine yazılan e, Türkçe kartlara, kartpostallara, mektuplara e, yine kendi Türkçesiyle cevaplar verdiğini de biliyoruz. Bu mektupların daha sonra yayınlandığını da biliyoruz. Özellikle İhsan Süreyya Sırma Hoca ile yapmış olduğu mektuplaşmalarda bunların, bu belgelerin yayınlandığını da biliyoruz. Muhammed Hamidullah'ın e, hayat hikayesi aslında tabii Fransa'da e, uzun süre kaldığını söyledik. E, zaman zaman Fransa dışındaki ülkelerde de konferanslar için, ilmi toplantılar için davet e, almış. Oralara da gitmiş, orada da toplantılarda konferanslar vermiş. Hatta son zamanlarında e, özellikle Türkiye'ye gelmesi için o dönemin e, İslami ilimler konusunda önde gelen akademisyenlerinden Hayrettin Karaman Hoca, Tayyar Altıkulaç Hoca kendisine giderek e, Paris'teki evinde kendisini ziyaret etmişler ve kurulmakta olan yeni bir teşebbüs halinde olan İslam Ansiklopedisine katkı vermesi için e, Muhammed Hamidullah'ı Türkiye'ye davet etmişler. Fakat Muhammed Hamidullah e, bu davete teşekkür etmiş. Onlara şöyle söylemiş: yani Türkiye'de bu konularda İslam ilimler konusunda eğitim veren, katkı sağlayacak olan çok insan var. Fransa'nın, Paris'in bana ihtiyacı var. Ben burada kalmak istiyorum ve buradaki Müslümanlara özellikle yardımcı olmak istiyorum diyerek bu teklifi nazikçe reddetmiş.
Yazar, saygın bir ilim adamı olan Muhammed Hamidullah'ın İslam alemine çeşitli alanlarda önemli eserler kazandırdığına, aynı zamanda gayrimüslimlere yönelik İslam'ı tanıtma amacıyla da eserler yazdığına değiniyor.
Muhammed Hamidullah'ın çalışmalarına baktığımızda kitabımızın aslında bir diğer bölümü eserlerinden oluşuyor. Muhammed Hamidullah'ın çalışmalarına baktığımızda çok üretken bir kişi olduğunu görüyoruz. Muhammed Hamîdullah özellikle İslami ilimlerin belli başlılarında çok derinlikli kitaplar kaleme almış. İslam hukuku, İslam tarihi, siyer, Hazreti Peygamber'in hayatı gibi alanlarda kitaplar kaleme aldığını biliyoruz. Mesela İslam'a Giriş isimli bir kitabı var ki bu gayrimüslimlere, özellikle Müslüman olmayan kimselere İslam'ı tanıtmak amacıyla yazılmış olan bir kitaptır. Fransızca yazılmıştır. Daha sonra İngilizce tercümesi, hatta Türkçe'ye tercümesi de yapılmıştır. Başka dillere tercümeleri de yapılmıştır. Derli toplu bir kitaptır. İslam hakkında bilgiler verir. Onun dışında Hazreti Peygamber'in hayatını anlattığı İslam Peygamberi isimli bir kitabı vardır. Ve bu da Fransızca yayınlanmıştır. Sonra başka dillere tercüme edilmiştir. Yine Türkçe'ye yapılan tercümeleri de var İslam Peygamberi adıyla. Bunun dışında bir Kur'an-ı Kerim meali vardır. Fransızca olarak yazılmıştır. Bu da yine aslında kitaplarının önemli bir kısmı, tamamına yakını Türkçe'ye tercüme edilmiştir. Makalelerin önemli bir kısmı Türkçe'ye tercüme edilmiştir. Yani Türk okuyucusu Muhammed Hamidullah'ı aslında eserlerinden yakından tanımaktadır. Ee, Muhammed Hamidullah'ın e, İslami ilimlere yaklaşımıyla ilgili de kitabımızda, bu PLURAL Yayın Evi tarafından yayınlanan kitabımızda bazı bölümlere yer verdik. Özellikle İslam hukukuyla ilgili, ki kendisinin zaten uzmanlık alanı hukuktur. Milletler arası hukuk üzerine doktora çalışması yaptığını söylemiştik. İslam hukuku alanında da yapmış olduğu e, çalışmalarda özellikle İslam hukukunun orijinalliğine yönelik bazı tespitlerinin olduğunu görüyoruz. Tabii Muhammed Hamîdullah aslında İslam hukukunun Roma hukukundan etkilendiğine dair iddialara da cevap e, vermektedir. Bunun bir dereceye kadar normal olduğunu, çünkü çeşitli hukuk sistemlerinin kendi içlerinde birbirlerinden etkilenebileceğini, coğrafi şartlar bakımından, e, kültürel etkileşme bakımından bunun e, normal olduğunu bir dereceye kadar ifade etmektedir. Ama bunun yanında Roma hukukundan ayrılan İslam hukukunun belli başlı özelliklerine de vurgu yapmıştır. İslam hukukunun tamamen orijinal bir hukuk sistemi olduğu, vahiy kaynaklı olduğu ve Müslüman hukukçuların gerek e, Kur'an-ı Kerim'den gerekse Hazreti Peygamber'in hadislerinden hareketle orijinal bir hukuk sistemi ortaya koyduklarını da ifade etmiştir. Bunun yanında Muhammed Hamidullah'ın siyerle ilgili, yani Hazreti Peygamber'in hayatıyla ilgili de pek çok çalışması var. Az önce ifade ettiğim gibi Efendimizin hayatını konu alan bir kitabı kaleme almıştır.
Yazar Kamil Yaşaroğlu, çalışkan ve zarif karakteriyle örnek teşkil eden Muhammed Hamidullah'ın eserlerini oluştururken nasıl bir araştırma ve çalışma yolu izlediğini anlatıyor.
Muhammed Hamidullah'ın en dikkat çeken özelliği çok araştırmacı bir kişiliğe sahip olmasıdır. Yani bir konuyu ele aldığında en ince ayrıntılarına kadar etraflıca o konuyu inceler ve o konunun bütün yönlerini kitaplarına yansıtır. Mesela diyelim ki Hazreti Peygamber'in hayatıyla ilgili bir kitap yazacaksa, Efendimizin yaşamış olduğu bölgelerde hangi, o dönemde hangi şartların olduğunu, o dönemin fiziki şartların neler olduğunu, bölgeler arasındaki mesafelerin neler olduğunu, o bölgede yetişen bitki örtüsünün, efendim o bölgenin iklim şartlarının, yani o bölgeyle ilgili elde edilebilecek bütün bilgilere ulaşmaya çalışmış, birinci el kaynaklara dayanmış. Özellikle bir diğer özelliği Muhammed Hamidullah'ın orijinal kaynaklara, birinci el kaynaklara dayanarak bu çalışmalarını yapmış olmasıdır. Ve e, hayatının önemli bir bölümünü de kütüphanelerde geçirmiştir. Yazma eserlerle içli dışlı olmuş. Hatta pek çok e, yazma eserin gün yüzüne çıkmasına da vesile olmuştur. Burada bunu da ifade etmemiz lazım. Özellikle İslam hukuku alanında, İslam tarihi alanında e, kütüphanelerde yazma halde bulunan kitapların da basılmasına vesile olmuştur. Muhammed Hamidullah'ın bir diğer özelliği ise e, kitaplarından telif ücreti almamasıdır. Yani kendisi zaten çok sade bir hayat yaşamıştır. E, evlenmediğini biliyoruz hayatı boyunca ve kendisi mütevazı böyle bir küçük, kendisine yetecek kadar bir e, evde e, kitaplarıyla beraber yaşamış. Ömrü kitaplarla kütüphane arasında, e, eviyle kütüphane arasında geçmiş. E, yeri geldiğinde e, hayatını idame ettirecek kadar, zaruri ihtiyaçlarını karşılayacak kadar harcama yapmış. Onun dışında kitaplarından telif ücreti almamış. Hatta bir defasında Hazreti Peygamber'in hayatını anlattığı bir kitabı e, ödül kazandığı halde o ödülü maddi olarak e, kendisine verilen bu para ödülünü kabul etmemiş ve onun yerine e, Pakistan'daki İslam Üniversitesi'nin kütüphanesine bağışlamıştır bu para ödülünü. Şu anda da Pakistan'daki İslam Üniversitesi'nin kütüphanesi Muhammed Hamidullah Kütüphanesi olarak isimlendirilmiştir. E, tabii kendi ülkesiyle, yani her ne kadar kendisi dünyaya geldiğinde Hindistan olarak bir ülke yok idiyse de kendi ülkesiyle de oradaki Müslümanlarla da ilişkilerini devam ettirmiş. Ee, Pakistan'la yine ilişkilerini, oraya gidip gelmelerini devam ettirmiş.
Ve e, kendisine davet gelen her yere imkan ölçüsünde gitmeye çalışmış. Hatta e, mesela Paris'te, Fransa'da bir defasında bir e, hocanın anlattığı bir anekdotu burada aktarmakta fayda görüyorum. E, bir toplantı için e, bir saat ve yer belirlenmiş. Kendisi oraya gittiğinde sadece bir Türk e, öğrenciden başka kimsenin olmadığını orada görmüş. Türk öğrenci e, kendisine e, hocam burada bir kişi var, sadece ben varım. E, dolayısıyla bu konuşmayı yapmayabilirsiniz. Yani e, bir kişi geldiği için burada sizin bulunmanızın da zaruri bir durumu yok tarzında bir ifade kullanınca Muhammed Hamîdullah hayır, ben buraya bir kişi de olsa e, bu konuyu anlatmaya geldim. Bu görevi yerine getirmek benim için e, zaruridir. Dolayısıyla orada bir kişi de olsa o konuşmayı ona yapmış.
Muhammed Hamidullah'ın Kur'an-ı Kerim tercümesi üzerine yaptığı çalışmalarından bahseden yazar Kamil Yaşaroğlu kitabında Muhammed Hamidullah'ın hatıralarına da yer verdiğini söylüyor.
Muhammed Hamidullah'ın tefsir alanı ile ilgili de çalışmaların olduğunu söylemiştik. Özellikle meali var. Fransızca bir Kur'an meali hazırlamış. Burada dikkat çeken bazı özellikler var. Kendisi bazı kelimeleri e, özellikle yani Kur'an-ı Kerim'deki geçiş şekline göre Arapça ifadelerin e, orijinal şekliyle sözlüklerde ne şekilde yer aldıysa o şekilde tercüme ettiğini görmekteyiz. E, bunun dışında edebi sanatlara da burada yine zaman zaman yer verdiğini e, görüyoruz Muhammed Hamidullah'ın. Hatta kendisi mesela Kur'an kıraatıyla ilgili de bir e, araştırma yapmış ve Kur'an-ı Kerim'in e, Fatiha suresinin özellikle e, icazet yoluyla bu Fatiha suresini okumuş olmak için, bu geleneği de devam ettir, ettirmiş olmak için Medine'de bulunduğu bir sırada bir e, umre veya hac görevi için diyelim oraya gittiği zaman oradaki bir kıraat aliminin huzurunda Fatiha suresini okuyarak ondan icazet de aldığını böylece biliyoruz. Yine Kur'an-ı Kerim tercümeleri üzerine yapmış olduğu bir çalışma var Muhammed Hamidullah'ın. Bu da e, çok önemli bir çalışmadır. Yani e, dünya dilleri içerisinde sadece bu e, büyük diller dediğimiz İngilizce, Fransızca gibi e, diller değil, bunların dışındaki bazı yerel diller, bazı küçük toplulukların konuştuğu dillere de eğer tercüme edilmişse onları da bulmaya çalışmış ve onları da bir bibliografik kitap olarak e, yayınlamış. Bu da e, Kur'an-ı Kerim tarihi adıyla da yani Türkçemize çevrilen kitaplardan birisidir.
Muhammed Hamidullah'ın e, Türkiye'ye ve Türk insanına karşı da özel bir ilgisinin olduğunu görmekteyiz. Bu bakımdan e, kendisi zaman zaman Türkiye'ye geldiğinde bu Türkiye'yi hatta ikinci vatanım olarak da isimlendirmiştir. E, Beyazıt taraflarındaki bir otelde kaldığı aktarılır daha çok. Yine çok mütevazi bir ortamda kaldığı, hatta e, su ihtiyacı olduğunda bile otel görevlisinden istemeyip odasından e, aşağı inerek bizzat resepsiyondan e, suyu e, aldığına dair, yani başkalarına yük olmamak için, başkalarına külfet vermemek için e, elinden gelen bütün gayreti gösterdiği özellikle ifade edilir. Kitabın son bölümünde e, Muhammed Hamidullah'ı tanıyan kişilerin onun hakkındaki hatıralarını da yer verdik. Aslında bu hatıralar onun kişiliğini ve e, hayata bakışını, e, bir insan olarak diğer kişilerle olan ilişkilerini gösteren önemli ipuçları bize veriyor. E, farklı kişilerin e, Muhammed Hamidullah'la ilgili yaşamış olduğu farklı tecrübeleri ve farklı anekdotları e, bu kitapta okuyucu rahatlıkla bulabilecektir. E, kitabın okuyucuya faydalı olmasını diliyorum.
Doktor Öğretim Üyesi Kamil Yaşaroğlu'na güzel sohbeti için teşekkür ediyoruz. KitapSaati programının yeni bölümünde görüşmek üzere, Allah'a ısmarladık.